Okul hayatımdan beri bu pazartesi günlerini hiç sevmem zaten. Sen doğru analiz yaptığından emin misin?
Ben değil. Cem'le Elif yaptı analizi.
Abi pazartesi günü hafta başı olmasına rağmen çok organizasyon var. Galeriler, konserler, maçlar. Ama resmi ve önemli bir toplantı gözükmüyor.
Peki anladım.
Hoş geldin Yıldırım.
Hoş bulduk başkanım.
Nasılsın?
İyiyim sağ olun.
Merhaba çocuklar. Geçelim.
Esra, aşkım, aşkım. 19 bine çocuk odası mı alınır?
Hayatım çocuk değil. 17 yaşında bir genç kız Ece. Bunu en az 3-4 yıl kullanacak zaten. Sonra bir bakmışsın kızımız üniversitede. Keşke gelse de burada uyusa dersin.
Ya İstanbul içi yazar, ayrılmaz yanımızdan böylece.
Ha, sen öyle zannet. O yazabileceği en uzak yeri yazar.
Benim kızım babasına bırakıp gitmez, tamam mı?
Yusuf, hadi alıyorum ben bunu. Bak Ece de çok beğendi zaten.
Of al tamam al. Allah Allah nasıl ödeyeceğiz merak ediyorum ha.
Hadi Yusuf, kapattım. Tamam, hadi.
Tamam seni seviyorum.
Ey Allah.
Var mı bir şey Ezgi?
Çok büyük bir şey yok abi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba başkanım.
Tanıştırayım. Yıldırım Bozok.
Korkut Ali Türkoğlu, Cem Kaleli. Bir arkadaşımız daha aramızda olacaktı Ferhat ama yakında baba oluyor. Onun için birkaç gün izinli.
Ezgi Sancaklı.
Yusuf Çetin.
Kemal efendim, Yörükoğlu.
Evet. Tanıştığınıza göre bundan sonrası sizde. Yıldırım. Yıldırım, detayları görüşürüz. Yakında bir büyük toplantı olacak, sana haber verirler. Senin de orada olmanı istiyorum. Yıldırım, senden Sipahi'yi tekrar kurmanı istiyorum. Oradaki çocukların senin gibi bir lidere ihtiyacı var. Benim de senin eskiden kurduğun o güçlü sipahiye.
Tamam başkan.
Sağ ol. Ayağınıza taş değmesin.
Sağ olun başkanım.
Sağ olun başkanım.
Eyvallah başkanım.
Bombalar patladıktan sonra döviz bozmak gerek. Bitcoin ve Ethereum dışında yüklü miktar altcoin almak lazım. Böylece çok dikkat çekmeyeceğiz.
O zaman ne zaman bomba patlayacak?
Bizim hazırlıklar tamamlandı. Sonra Zabka'yı arayacağız. O bize haber verecek.
Uzun konuşmayı sevmem. Başaracaksınız. Söyleyeceklerim bu kadar kısa ve derin. Önce ekip olmayı başaracağız, sonra da her şeyi. Biliyorsunuz, başarmak çaba ve azim gerektirir. Azimse irade. Ben bunun olacağından eminim. Yalnız Haptor Bin Said öyle sıradan alelade bir terörist değil. Belki de gördüğünüz en zeki adamlardan biri. Plansız hiçbir şey yapmaz. Ben bu adamı daha önce buldum ve öldürdüm. Ama ölmemiş, yaşıyor. O zaman şimdi hep birlikte bulacağız. Türkoğlu ve Cem zaten birbirlerini tanıyorlar. Ezgi, Kemal, Yusuf siz de operasyondaydınız. Siz de birbirinizi tanıyorsunuz. Bir de Ferhat var. Bu kadarız. Bir takım olarak, bir ekip olarak çok iyi çalışacağız. Birbiriniz hakkında ne kadar az şey bilirseniz o kadar iyi. Hepimizin güvenliği adına.
Evet. Şimdi neler var elinizde söyleyin bakalım.
Irak'tan getirdiğimiz Hasan Kalbi, Haptor'la ilgili bütün isimleri bize verdi. Ama ne kadarın doğru olup olmadığını biz daha teyit edemedik tabii. Türkiye ve yurt dışı bağlantılarını araştırıyoruz.
Analist arkadaşımız Elif de Korkut Ali'nin getirdiği telefon üzerinde bazı çalışmalar yaptı. Yurt dışından yüklü miktarda para girişleri alan bazı banka hesaplarına eriştik. Gelen para hesapta öylece duruyor, kullanılmıyor.
Çünkü uzun süre işlem yapılmamış. Yani hesap öyle hesap.
Aynen öyle. Yani hesap isimlerini araştırdık. Bir suç kaydı yok, ticari bir kayıt da yok. Hatta çoğu çalışmayan işsiz, bazıları da üniversite öğrencileri.
İhtiyacı olan öğrenciler hesaplarını kiralıyor. Yani tabii ki bu yasal bir şey değil ama böyle bir şey olabilir mi?
Olabilir.
Peki Cem, sen bunların bir terör planından bahsediyordun. Neydi o?
Pazartesi günü büyük bir olay planlıyorlar abi. Şimdilik o kadar biliyoruz.
Pazartesi.
Hasan Kalbi de büyük bir şey planladıklarını ve patlayıcı malzeme topladıklarını söylemişti bize.
İstanbul'da bir şey planlıyorlar. Patlayıcı topluyorlar. Katliam peşindeler.
Buyurun.
Efendim Elif Yıldız ben. Başkan tarafından toplantı olduğu bilgisi verildi. Onun için geldim.
Gel Elif, hoş geldin.
Bir bilgisayar kurdu daha iyi anlaşırsın.
Susar mısın?
Elif, biz de şimdi senin bu hazırladığın dosyalarla ilgili çalışıyorduk.
Hemen çıkarayım. Teşekkürler. Bir saldırı gerçekleşecek. Cem Kaleli'ye iletmiştim.
Cem benim.
Merhaba.
Merhaba.
İbrahim.
Ne var?
Gel hele gel.
Ne var?
Açın hele şu çantayı da bombalara koyalım.
Lan oğlum dikkatli bırak. Uçuracağım bizi havaya.
Bu dosyalarda iki başlık var. Diplomalandırma ve kopyalama. Nedir bunlar?
Efendim yeni kimlik ve diplomalardan bir de kripto oluşum diye bir şeyden bahsediyorlar.
Ne tür bilgiler var bunlarda?
Mesajlar şifreli ama devlet ve özel kurumların içine sahte kimlik ve diplomalı insanlar yerleştiriyor olabilirler. Yani tahminim bu yönde.
Anladım.
Abi diyebilir miyim?
Hayır.
Ama böyle çok garip oluyor.
Bak, bir fikrin varsa söyle. Yorma beni.
Ben diyorum ki kalabalık olan her yeri kontrol altına alalım. AVM'ler, stadyumlar, konser alanları.
Bütün emniyeti ayağa kaldıralım. Hatta düşmanımızı arayıp haberiniz var mı diyelim. Hı?
O da bir seçenek her zaman.
Seçenek şu. Daha 2 gün vaktimiz var. Bu vaktimizi sonuna kadar kullanacağız. Zekamızı da. Burası zekanın en üstte olduğu yer. En üstte olduğu makam. Biz silahımızı kullanmadan zekamızı kullanarak bu düşmanları yok edeceğiz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.